Dostum öncelikle selam, ben Görkem. Bu video karşına çıktıysa büyük ihtimalle laptopunda FPS sorunları yaşıyorsun. Hani eFootball üzerinden gideceğim. Sebebi ise eFootball kanalı olmamdan ötürü. Yani şöyle diyelim, eFootball'da işte FPS nasıl arttırılır laptop için falan filan, işte Inter Milan. Dediğim gibi bu video karşına çıktıysa büyük ihtimalle FPS düşüşleri yaşıyorsundur. Şimdi hadi o zaman videomuza geçelim. Sizi de bekletmeyeyim. Erkenden oyunlarınıza geçin siz de. Dostlar şimdi öncelikle yapmamız gereken ilk işlem. Çalıştır kısmındaki temp yüzde temp yüzde yapın. Bulunan bütün dosyalar işte CTRL A delete yaparak silin. Daha sonra işte yüzde temp'ten sonra sadece temp. Burada da aynı şekilde bütün verileri silin. Daha sonra çalıştır deyip prefetch yanlış yazmışız. Prefetch 2 yazmışız. Bak bu sefer virgül atıyoruz. Ya ekran gidip geliyor. Neden oluyor bilmiyorum. Daha sonra çalıştır msconfig. Burada da bir tık işlemcimiz için bir ayar çekeceğiz. İşlemci sayısı sizde otomatiktir, kapalıdır. Buna tıklayacaksın ve en yüksek ne varsa onu seçeceksin. OK deyip uygula deyip evet deyip bilgisayarımızı bir yeniden başlatıp gelirsek ya da dur, yeniden başlatma, bir dakika. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Hemen başlatma. Arkadaşlar laptoplarda çok önemli bir şey. Özellikle Windows 11 ise çok çok önemli bir şey. Dostlar şimdi çekirdek yalıtımı diye bir şey var, tamam mı? Windows 10'da bir bakın bakayım var mı yok mu, onu pek bilmiyorum. Windows 11'de arkadaşlar bu çekirdek yalıtımı en az oyunlarda 40-50 FPS'inizi çalıyor, yutuyor. Hani yutuyor, yiyor, bitiriyor bilgisayarınızı. Bunu kapalı yaparsan çok iyi olur. Kapattıktan sonra bilgisayarını yeniden başlat. Karşıma gel. Geldin mi? Tamam geldin, süpersin. Geldiysen okey. Bunu kapattın dostlar. Devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar disk temizleme diye bir işlem var. Onu hepiniz biliyorsunuzdur. Disk temizleme işlemine geliyoruz. Tamam. Tıkla, bunların hepsini böyle temizleyelim. Tamam deyip dosyaları sil. Okey, bu arkada siliyor. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim arkadaşlar. Denetim masası. Güç seçeneklerini değiştireceğiz. O da çok önemli. Bilgisayarımızın FPS'ini aşırı derecede yiyen bir şey. Şimdi burada arkadaşlar dengeli vardır. Sizde büyük ihtimalle sadece dengeli vardır ya da dengeliden kastım şu, hani sadece dengeli vardır ya da sadece dengeli seçilidir. Dengeli seçili ise yüksek performansa getir. Yüksek performans bazı laptoplarda bulunmuyor. Bunu bizim açmamız lazım. Ben de mesela yoktu. CMD yazıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Enter'a tıklıyoruz. Dostlar şimdi şu aşağıda PowerCFG diye bir şey var. Bunu kopyalıyorsun, tamam mı? Bunu kopyalayıp CMD'ye yapıştırıyorsun. Yapıştırdıktan sonra Enter kısmına basıyorsun.
Ve bir bakmışsın yüksek performans buraya gelivermiş. Tamam mı? Yüksek performans seçiyorsun ve daha hiçbir şeye dokunmuyorsun. Hiçbir şeye dokunmana gerek yok. Bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Son işlemimize geliyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Tamam mı? 4 dakika olmuş. Grafik ayarları arkadaşlar. Grafik ayarlarına geliyorsun. Geldikten sonra varsayılan grafik ayarlarını değiştir kısmında arkadaşlar. Siz de bu kapalıysa bunu açık yapıyorsunuz. Sonra geri çıkıyorsunuz. Burada işte istediğiniz hangi oyun varsa mesela CS2'de seçenekler yüksek performans, şunu kapatalım. eFootball. Eğer bu eFootball burada yoksa ne yapıyorsun? Ben Steam'den oynuyorum. Steam, işte yerel diske, performans 86, Steam, Steam Apps, burada eFootball, eFootball, Binaries, Win64, eFootball Exe. Burada mesela uygulama zaten var diyor. Seçenekler, pencereli bunu kapat, sonra yüksek performansa tıkla ve kaydet. Bütün işlemler bu kadar dostlar. Umarım video yararlı olmuştur. FPS'inizi bir nebze olsun arttırabilmişimdir. Ki umuyorum ki FPS'inizi bayağı bir arttırmışımdır. Dostlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benden bu kadar. Bay bay.